Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Diyanet İşleri Başkanlığı Hafızlık Eğitimi Daire Başkanı İbrahim Yılmaz bizlerle birlikte olacak. Yaz Kur'an kurslarını gündeme alacağız. Tabii bir yandan da Kurban Bayramı da yavaş yavaş yaklaşıyor. Geçtiğimiz günlerde de Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş vekaletle kurban kesim fiyatlarını açıklamıştı yurt içi ve yurt dışı. Bunlarla ilgili detayları da kendisine sorup öğreneceğiz diyelim ama öncelikle konuğumuza hoş geldiniz diyelim.
Çok teşekkür ederim Büşra Hanım, sağ olun.
Nasılsınız efendim?
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz Ordu'ya.
Çok sağ olun. Ordu hakikaten çok güzel bir memleket. Bunu Ordu'ya gezerek, görerek yakinen tecrübe ettim.
Evet.
Ülkemizin her tarafı çok çok güzel. Ancak böyle denizde yeşili doğayı iç içe gördüğümüz zaman da ayrı bir güzellik oluyor. Ordu'da bu manada yeşille, maviyle yeşilin karıştığı çok güzel bir tablo. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun.
Evet. Teşekkür ediyoruz ve tekrardan hoş geldiniz diyelim. Tabii pek çok konuyu değerlendireceğiz ama öncelikle yaz ayları da yaklaşırken yaz Kur'an kurslarından bahsedelim istiyorum.
Allah razı olsun.
Tabii belli bir süreç içerisinde başlayacak yeniden öğrenciler, bunun yanı sıra Kur'an eğitimi almak isteyenler belli kurumlara giderek eğitimlerini gerçekleştirecekler ama detayları sizden dinleyelim yaz Kur'an kurslarının.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle beni televizyonunuzda konuk olarak kabul ettiğinizden dolayı ben şöyle inanıyorum. Bu sizin aracılığınızda çok daha geniş insanlara bu manadaki bilgilerimizi, beklentilerimizi, gayretlerimizi aktarmış olacağız. Çok önemli bahsettiğiniz konu. Şu cümleyi kurarak başlayayım. Türkiye'mizdeki insanların, yaşayan insanların pek çoğunluğunun aslında yaz Kur'an kurslarında almış olduğu bilgilerle hayatının tamamında dini yaşantılarını idame ettikleri bir alan yaz Kur'an kursları. Bu çerçevede baktığımız zaman da gerek birey için gerek toplum için hakikaten çok büyük önemi haiz bir konu. Dolayısıyla bunun üzerine önemli durmamız lazım. Zira e, toplumun manevi hayatını etkileyen, şekillendiren, e, iyi yaptığımız zaman da toplumu iyi bir yere götürecek olduğumuz, eksikliklerimiz olduğu zaman da da e, o derece eksikliklerin olduğu bir topluluğu beraber yaşayacağız. Dolayısıyla yaz Kur'an kurslarımız hakikaten çok kıymetli, çok önemli. Allah nasip ederse biz bu yılda okullar kapandıktan sonra uygun tarihte yaz Kur'an kurslarımızı başlatacağız.
Tabii şunu biliyoruz, yavrularımız kış döneminde örgün eğitimlerine devam ediyorlar. Yorgunlukları vardır, bunalmışlıkları vardır bu manada. Biz yaz Kur'an kurslarımızı öğrenmeyle beraber eğlenceye dönüştürmeyi hedefliyoruz. Yani hem eğlen hem de öğren sloganıyla inşallah yaz Kur'an kurslarımızı verimli bir hale dönüştüreceğiz. Bu manada öğrencilerimizi psikolojik açıdan değerlendirdiğimiz zaman da yaz kurslarıyla alakalı olarak belki isteksizlikleri olabilir. Çünkü yorucu bir serüvenin nihayetinde kendilerini yorgun hissedebilirler. Anne babalara, ebeveynlere bu manada bir sorumluluk da düşüyor doğrusu. Onları doğru bir şekilde yönlendirebilmek, doğru bir şekilde yaz Kur'an kurslarımıza kanalize etmemiz önem arz ediyor. Tabii yaz Kur'an kurslarımızda yapmış olduğumuz programlar, oradaki faaliyetlerimizi beraberce değerlendirdiğimiz zaman da salt bilgi yükleme yerine daha ziyade e, pratiğe yönelik olarak uygulama, ahlaki değerlerin paylaşımı, değerler eğitiminin ön plana tutulduğu, e, sadece Kur'an-ı Kerim okumaya, ezberlemeye matuf o çerçevede şekillenen bir yaz Kur'an kursu değil.
İnsan olmanın özüne de değinilen aslında bir süreç.
İçerisinde tabii sportif faaliyetlerin olduğu, sosyal etkinliklerin olduğu, sanatsal faaliyetlerin olduğu imkanlar ölçüsünde değişik faaliyet alanlarıyla cazibe merkezi haline gelmiş bir eğitim, din eğitimini hedefliyoruz. Çok önemli bir alan, en fazla sayıya ulaşabildiğimiz bir alan. Dolayısıyla en güzel şekilde o alanı icra etmeye çalışacağız. Tabii Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün faaliyet alanı sadece yaz Kur'an kurslarıyla sınırlı değil. Bunun dışında da değişik başlıklarda yaygın din eğitimini devletimizin, kanunlarımızın başkanlığımıza vermiş olduğu yetki, sorumluluk çerçevesinde Başkan Beyimizin ifadesiyle söyleyeyim, yediden öncesine, yetmişten sonrasına bütün insanları kapsayacak şekilde eğitim faaliyetlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. İşte dört altı yaş eğitimimiz ki hakikaten çok çok kıymetli bir eğitim. Hemen onun akabinde yedi on yaş programımız var. dört altı yaştaki kazanımları ileriki yıllara taşıyan eğitim sistemimiz. Ondan sonra yaz Kur'an kurslarımızda her iki grup ve daha yaşı büyük olan grupların katılabildiği daha havzası geniş bir eğitim platformu yaz Kur'an kursları.
Evet.
İşte ihtiyaç odaklı kurslarımızda biraz daha yaşı ilerlemiş olan hanımefendilere ve beyefendilere dini bilgilerin aktarımının yapıldığı faaliyet alanlarımız. İşte hafızlık eğitimlerinin verildiği hafızlık Kur'an kursları başka bir alanımız. Allah yok.
Öğrenmenin yaşı yok yani Kur'an kurslarında da.
Ee, hani Cenab-ı Peygamber'in hadis-i şeriflerinde de bahsettiği şekliyle doğumdan ölüme kadar eğitim, öğrenme, ilim tahsil etme.
Evet.
Bunu biz e, vatandaşlarımıza bu noktada yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Cenab-ı Hak bütün gayretlerimizi kabul eylesin.
Evet.
Aynı şekilde bu yaz döneminde Allah nasip ederse yaz Kur'an kurslarımız, yatılı yaz Kur'an kurslarımız da olacak. Yatılı yaz Kur'an kurslarımızı biz e, önceki yıllarda da yaptık. Yatılı yaz Kur'an kurslarımız kazanımı daha fazla olan bir eğitim modeli. Yani e, iki bin yirmi iki yılında Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'yle yapmış olduğumuz protokol çerçevesinde Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı e, yatılı pansiyonları ve okulları kullanma imkanını bizlere sunuyorlar. Yatılı olarak almış olduğumuz öğrencimizi değişik etkinliklerle, yurt içi gezileriyle, efendim e, bulunduğu ildeki değişik mekanların gezilmesi suretiyle ve bununla beraber de dini bilgilerin aktarımının yapıldığı ve kazanımının oldukça iyi olduğu, hatta öğrencilerin memnuniyetlerinin de çok daha fazla olduğu bir alan.
Evet.
Geçen yıl hatırlıyorum ben, deprem bölgesindeki arkadaşlarımızı Ankara'da ve İstanbul'da ağırladık biz. Ben onlarla yakinen ilgilendim. Ee, Genel Müdürümüz Hacı'daydı o dönemde, ben yakinen ilgilendim. Geldiklerinde onları karşıladık. Hakikaten büyük bir sıkıntı yaşamışlar belli her hallerinden, bakışlarından, gülmeyi zorla başarabilmelerinden, davranışlarından vesaire.
Evet.
Ancak bir ay boyunca onları rehabilite etme adına o kadar güzel faali Ankara Müftülüğümüz bu noktada çok iyi işler çıkardılar. İstanbul Müftülüğümüz hakeza öyle. Bir ayın nihayetinde onlarla tekrar bir araya geldik, konuştuk, değerlendirme yaptık. Her birisinin gülüşlerinde bir güzelmenin, düzelmenin olduğunu, güzelleşmenin olduğunu, memnuniyetlerini açık açık ifade ettiklerini ve kazanımlarının çok daha fazla olduğunu gördük.
Evet.
Dolayısıyla bu manada yatılı yaz Kur'an kurslarımızda da velilerimizin e, evlatlarını, öğrencilerimizi yönlendirmeleri önemlidir. Zira tekrar şu cümlenin altını çizmek istiyorum. Burada e, birkaç birimin veya birkaç kişinin hassasiyeti kuşanması lazım. Sadece Diyanet İşleri Başkanlığımız olarak bu işin öncülüğünü yapıp işte lansman tanıtmalarını illere gidip yapıyoruz.
Hı hı.
Bununla yeterli olmaz. Bu işi icra edecek olan mahallindeki görevlimiz gönlünü ortaya koyması lazım. Bütün gayretini ortaya koyması lazım. Öğrencimiz bu manada doğrusu fedakarlık yapması gerekiyor. Aynı şekilde velilerimizin de bu manada Çok hassas olmaları gerekiyor. Şunu unutmayalım.
Evet.
Bir bireyin yetişmesi sadece maddi kazanımla olmaz. Sadece örgün eğitimin kazanımlarıyla olmaz. Bir bireyin yetişmesi maddi manevi kazanımlarla olur. Manevi kazanımı da gerçekleştirebilmemiz lazım. Yaz Kur'an kursları bu manada hakikaten büyük bir fırsat. Ne derece doğru bilgiler edinirsek hayatımız o derece güzel ilerler.
Evet.
Ama eksik kaldığı zamanda da e, bazı insanlar böyle o dönemleri iyi değerlendiremediğinden dolayı maalesef bu hayattan da uzak kaldıklarını da görüyoruz.
Evet.
Üzücü bir durum. Dolayısıyla evlatlarımızı mutlaka yaz Kur'an kurslarımıza göndermelerini velilerden istirham ediyorum. yedi hafta devam edecek yaz Kur'an kurslarımız.
Hı hı.
Ee, evvelinde ve sonrasında, yani okullar bittikten sonra belli bir dönem tatil dönemi olacak öğrencilerimiz için tabii.
Bir dinlenme aşaması. Evet.
Ee, son bölümde de Ağustos'un son haftalarında da Eylül'ün ilk haftalarında da yine öğrencilerimiz için bir tatil ve dinlenme dönemleri olacak.
Evet.
Tekrar söyleyeyim, biz yaz Kur'an kurslarımızı hem eğitim hem de e, sportif ve sanatsal faaliyetlerle eğlenceli bir hale dönüştüreceğiz.
Evet.
Aynı zamanda dinlendikleri bir alan olacak inşallah.
Mesela ben çocukluğumu hatırlıyorum. Bizde bu kadar imkan yoktu. Ee, hatta ben de her yaz e, camiye giderek öğrenirdim Kur'an-ı Kerim'i. İşte Kur'an kursu yerine oralara giderdik. Tabii son yıllarda çok büyük bir ivme kazandı bu. Ve sizin de dediğiniz gibi öğrenciler sadece Kur'an-ı Kerim'i öğrenmekle kalmıyor. Hem arkadaşlarıyla iletişimi güçlendiriyor, sportif faaliyetler gerçekleştiriyor. Bizim dönemimizde yoktu ama şimdi bunları görebilmek o kadar kıymetli ki. Şimdi ama şunu soracağım. Ebeveynler merak ediyordur, anne ve babalar. Nerelere başvuracaklar yaz Kur'an kurslarına kayıt olmaları için? Nasıl bir süreç işleyecek onlarda?
Yaz Kur'an kursları kayıtlarımız için bulundukları cami imamlarına, o bölgede bulunan Kur'an kurslarımıza, müezzin hocalarımıza, olmadı müftülüklerimize, yani Diyanet İşleri Başkanlığımızın görevlilerinin olduğu her kişiye veya kuruma müracaat ederek kolayca kayıtlarını yaptırabilirler.
Hı hı.
Şöyle bir şey yaşanabiliyor. İşte e, evladımızın bir tanesi İstanbul'da oturuyor. İstanbul'da yaz kursuna başlıyor, kaydını yaptırıyor. İşte iki hafta sonra e, diyelim ki Ordu'ya geliyor. Ordu'ya geldiği zaman da işte ben orada kayıt olmuş, hiç problem yok. Nerede olursanız olun, hangi ile, tabii kesinlikle hangi ile giderseniz gidin mutlaka eğitiminize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Devam edebiliyor.
Bunun önünde hiçbir engel yoktur.
Evet.
Bütün gayretimiz kolaylaştırarak daha fazla insanımıza ulaşmak, daha fazla insanımızda doğru bilgileri, burası önemli. Biz bu alanı bırakırsak, bu alandaki boşluğu bırakırsak Doğa boşluk kabul etmez biliyorsunuz. Evet. O zaman farklı efendim e, ideolojiler veya farklı ekoller bu alanı doğru olmayan bilgilerle doldurmaya kalkabilir. Bu da sıkıntıyı beraberinde getirir. Dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığımız uhdesinde yaz eğitimlerimizi mutlaka önemseyelim. Evlatlarımızın bu eğitimden istifade etmesini sağlayalım.
Kısaca bir hafızlık eğitimine de değinmek istiyorum. Daire başkanlığınız bünyesinde nasıl bir eğitimden geçiyorlar? Hafızların hafız olma süreci sonrasında hatta yarışmalar da düzenleniyor bu konuda. Şununla ilgili de bir sizden detay alırsak sevinirim.
Tabii hafızlık eğitimi daha nitelikli bir eğitim, daha uzun soluklu bir eğitim ve daha zor bir eğitim ifade etmek gerekirse.
Meşakkatli.
Evet. Şimdi bazen hafızlık eğitimi için niyetlenen çocuklara ya kolaydır sen bu işi yapabilirsin cümlesini kurmak bence doğru değil. Çünkü işin içine girdiği zaman da bireyi bir hayal kırıklığına uğratabiliyor. İşte bana babam çok kolaydır demişti ama kolay değil. Hakikati söyleyerek aslında bireyleri kanalize etmek lazım. Zor bir eğitim.
Evet.
Hakikaten zor bir eğitim. Ama gerekli gayret ve enerji ortaya döküldüğünde, ortaya koyulduğunda başarılamayacak bir eğitim değildir. Biz hafızlık eğitimi için yaş e, skalası uygun olan öğrencilerimizi, gerçi yaygın din eğitimi kapsamında olduğu için farklı yaş gruplarımız var ama genel olarak konuştuğumuz zaman da ortaokul yaş seviyesinde olan öğrencilerimizle hafızlık eğitimlerine şu anda devam ediyoruz. üç yıllık bir program çerçevesinde eğitimimiz devam ediyor. Bunun ilk yılında hafızlık hazırlık bölümü, yani öğrencilerimiz yüzünden okumalarını çok iyi bir seviyeye taşımaları lazım ki ezbere başladıkları zaman da zorluk çekmemeleri gerekiyor.
Zorlanmasınlar, evet.
Ve bir takım ezberleri, bir takım egzersizleri önceden yapmaları gerekiyor. Hafıza egzersizlerini yapması gerekiyor, zihin egzersizleri herkese. Çünkü zihin o serüvene alışmış hale dönüşmesi lazım. Hiç ezber yapmadan hadi bismillah hafızlığa, o da olmuyor. Öncesinde mutlaka bir antrenman, bir idmanın olması gerekiyor. Bir yıllık süreçte iyi bir yüzünden okuyuş ve iyi bir hazırlanıştan sonra iki yılda hafızlık ezber bölümüne ayrılarak e, faaliyetimiz, hafızlık eğitimimiz devam ediyor. İki kategoride devam ediyor. Hatta bu sayıyı çoğaltabilirim ama genel değerlendirme olduğu için bir örgün eğitimle beraber hafızlık projemiz devam ediyor. Bu bizim göz bebeğimiz. Yani kurumsal olarak algımız da bu. Son derece önemli, hassas bir e, proje. E, hem örgün eğitime devam ediyor öğrencilerimiz, aynı zamanda da hafızlıklarına devam ediyor. Bu biraz seçilerek alınan öğrencilerimizle yürüdüğümüz bir yol, daha nitelikli öğrencilerimizin olduğu bir alan.
Evet.
E, diğer taraftan normal e, hafızlık eğitimlerinin devam ettiği bir alanımız da var. Her ikisi de çok çok kıymetli ve çok çok önemli. Ancak örgün eğitimle beraber hafızlık e, projesinde sosyal katılım çok fazla.
Çünkü hem okulda yıl kaybı olmuyor, hem daha e, efendim planlı programlı bir şekilde yürüyor. Bu vesileyle biz çok önemsiyoruz.
Evet.
Bu işbirliğinde hafızlık eğitimini tamamen Diyanet İşleri Başkanlığımız ve görevli hocalarımız yürütüyorlar. Hafızlık eğitimi bize ait. Bunun yanı sıra akademik eğitimde Milli Eğitim Bakanlığımızın uhdesinde devam ediyor. Allah'a şükür gelinen noktada e, güzel bir yerdeyiz.
Evet.
Ama hep daha güzeli vardır mutlaka. Onu planlamamız, ona doğru gitmemiz gerekiyor.
Daha iyisi olmak için çalışmalar sürüyor diyebiliriz bu noktada.
Kesinlikle, kesinlikle. Hafızlık eğitimi tabii bir de uzun soluklu ve insanın hayatının tamamını kuşatan bir eğitim. Yani bugün hafız oldum, icazetnameyi aldım, belgeyi aldım. Hadi bu iş bitti diyemiyorsunuz.
Değil.
Çünkü belli bir süre ara verdiğiniz zaman da unutuyorsunuz. O kesinlikle, kesinlikle hayatın tamamını kuşatan, tamamında tekrarı gerektiren bir eğitim.
O tekrar çok önemli, onu sürdürebilmek.
Ee, Allah bütün hafızlarımıza, hafızlığa çalışan yavrularımıza kolaylıklar ihsan eylesin.
İnşallah.
Dua edelim bu vesileyle.
Evet, on altı Haziran'da da Allah inşallah bizleri Kurban Bayramı'na kavuşturacak. Geçtiğimiz günlerde de Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş da vekaletle kurban kesim bedellerini açıkladı. Yurt içinde on bir bin yedi yüz elli lira, yurt dışındaysa dört bin yedi yüz elli lira olarak belirlendi. Peki önemine değinecek olursak vekaletle kurban kesimin önemini sizden dinleyelim.
Şimdi kurban ibadetinin özüne baktığımız zaman da, özelliklerine baktığımız zaman da aslında kurban ibadetinden maksat sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı gerçekleştirmektir.
Evet.
Bunu sadece bireyin yaşadığı yakın çevresiyle ilgili değil, toplumun tamamıyla, hatta dünya üzerinde yaşayan insanlığın tamamıyla icra edilmesi gereken bir ibadet olduğu malumdur. Bu anlayıştan yola kalkarak Diyanet İşleri Başkanlığımız sadece Türkiye'mizde değil, Türkiye'mizde deprem bölgesi, deprem illeri başta olmak üzere bütün illerimizdeki ihtiyaç sahiplerine, bunun yanı sıra seksen iki devlette bu yıl Allah nasip ederse organize düzenlenecek. Oradaki Müslüman veya Müslüman olmayan ihtiyaç sahibi vatandaşlara, insanlara ulaşmayı hedefliyor. Ve bunu insan, insan kesinlikle zaten kurban ibadeti sadece Müslümanlar arasında <clears throat> dayanışmayı sağlayan bir ibadet değil.
Önce insan e, şiarıyla yani. Evet. Evet.
Bununla birlikte Müslüman olmayan insanları da gözeten bir ibadet. Bu manada bu kadar e, geniş şekliyle baktığımız zaman da Diyanet İşleri Başkanlığımız elhamdülillah Türkiye Diyanet Vakfımız aracılığıyla e, pek çok ülkeye, yetmiş dokuz ülkeye geçen yıl ulaştık ve ciddi bir e, hisse rakamıyla yedi yüz binin üzerinde bir hisse ile ulaştık.
Evet.
E, dört milyon insandan daha fazla insana kurban etlerinden ulaştırabildik elhamdülillah. Bu güzel bir şey. Biz şimdi e, insan gördüğünü hakikat biliyor. Göremediği alanla ilgili olarak çok fazla bilgisi de olmuyor.
Evet.
Dünya üzerine baktığımız zaman da başkanımızın ifadesiyle söyleyeyim, her üç saniyede bir çocuğun, bebeğin öldüğü bir dünyayı yaşıyoruz. Aynı şekilde yine aynı zaman diliminde tokluktan ölen insanların yaşadığı bir dünyayı yaşıyoruz. Dinimiz her iki ucu birleştirmeyi, mutedil olanı öngörüyor. Yani zenginden alıp fakire vererek toplumun iki katmanını oluşturan grubu mutedil olana, orta yola çekmeye çalışıyor. Biz de tam bu noktada kurban ibadetimizde bunu hedefliyoruz. Zengin vatandaşlarımızın mali ibadeti olan kurban ibadetimizi daha fazla bireye, daha fazla kişiye dünya üzerinde ulaştırmayı hedefliyoruz. İnşallah büyük bir teveccüh var. Halkımız Diyanet İşleri Başkanlığımıza, devlet kurumuna bu manada tam teveccüh gösteriyorlar. Ee, ve yapmış oldukları bağışlar, rakamlar bunu gösteriyor. Biz de başkanlık olarak hedef büyütüyoruz. Yani vatandaşımızın teveccühünü karşılayabilecek ve dünyanın değişik bölgelerine daha nasıl ulaşabiliriz? Bunun gayreti içerisindeyiz. Burada zihinlerde bir takım tereddütler olabilir. Ben bunlara değinmek istiyorum. Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığımız ilk olarak bölgelere gönderilecek olan insanların seçimlerini yapıyor.
Evet.
Yani kurban kesim organizasyonunda tabii dağıtım işlemi, kesim işlemi, denetleme işlemi, bakın farklı başlıklarda dağıtım işlemi yapacak olan bireylerin seçimi yapıldı, onlar gönderiyorlar.
O dağıtım işlemini yapacak insanlar.
İşte bu organizasyonun başında olacak olan insanların, il müftü, il müftülerimizden birçoğu seçimi yapılıyor, onlar gönderiyorlar. Artı teftiş başkanlığımızdan da bu iş nasıl yürüyor, usulüne uygun yürüyor mu, yürümüyor mu diye teftişten ilgili arkadaşlarımızı bu bölgelere göndererek bizzat denetimini yapıyor.
Evet.
Ayrıca e, Türkiye Diyanet Vakfı üzerinden vatandaşlarımız bağışlarını yaptıkları takdirde hemen bağışınız alındı diye mesaj gönderiliyor. Bayram günlerinde kurbanı kesildiğinde de hemen mesaj gönderiliyor. Diyor ki Büşra Hanım, sizin kurbanınız Somali'de kesilerek ihtiyaç sahiplerine dağıtılmıştır diye.
Evet.
Yani hem başlangıç olarak mutmain oluyorsunuz, kurbanım gitti, hem de sonuç olarak kurbanım kesildi, ihtiyaç sahiplerine bütün yönleriyle vatandaşlarımız bilgilenmiş oluyorlar.
Nerede, nereye ulaştı, kimlere ulaştı bunu da biliyorsunuz. E, yayınımızda da son iki dakikaya girdik. Şöyle toparlayalım isterseniz.
Ben izninizle şu önemli hususun altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Neden Diyanet İşleri Başkanlığı? Malumunuz mali ibadetler ihmale, istismara açık ibadetler.
Evet.
E, bu söylediklerimde herhangi bir grubu veya bireyi zan altına bırakmak gibi bir niyetim de yok ama Türkiye'mizin yakın tarihte yaşamış olduğu o büyük felaketi hatırladığımız zaman da dini görünümlü sureti haktan görünen insanların, insanlarımızın bu hassas noktasını nasıl ihmal ettiklerini, kurban ibadetlerini nasıl ihmal ettiklerini, zekat ibadetlerini nasıl istismar ettiklerini yakinen gördük. Devletimize nasıl bir ihanet içerisinde olduklarını da gördük. Dolayısıyla devlet kurumu olarak Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu organizasyonun lokomotifi olması son derece önemlidir. Hem vatandaşlarımız açısından hem devletimiz açısından. Bir de şu var. Yani biz Nepal'e ulaştığımız zaman da, Somali'ye gittiğimiz zaman da, Mali'ye gittiğimiz zaman da oradaki insanlar Türkiye Cumhuriyeti geldi diyorlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti geldi diyorlar.
Evet.
Bu aynı zamanda devletimizin de itibarıyla alakalı olarak bir durum. Bu çok mutluluk verici bir şey. İnsanlar gittikleri zaman da döndüklerini anlatıyorlar orada yaşadıkları hususları.
Evet.
O kadar güzel şeyler yaşıyorlar ki. Bütün aslında Müslüman kardeşlerimizin, dünya üzerindeki Müslüman kardeşlerimizin Türkiye ile alakalı olarak beklentileri var. Bu kurban ibadetinde kendini gösteriyor. Bunun dışında pek çok alanda doğrusu insanların ülkemizden, Türkiye'mizden büyük beklentileri var. Cenab-ı Hak güzel bir şekilde yardımcı olabilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah.
Amin. Ve bir kez daha, e, buyurun lütfen.
Ayrıca beni konuk aldığınızdan dolayı çok mutlu oldum. Sizin aracılığınızda çok daha farklı kitlelere, insan topluluklarına amaçlarımız, hedeflerimiz, niyetimiz bu ölçüde ulaşmış oldu. Ben e, aileye çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun inşallah.
Amin. Bizler de teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz kıymetli bilgiler için. İnşallah tabii ki bizim de dinimiz ölçüsünde bize emrettiği gibi tüm insanlara faydalı olabilmeyi nasip etsin Allah hepimize, her birimize diyelim.
Evet.
Evet sevgili izleyenler, İbrahim Bey'e veda ediyoruz ancak Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün bizlerle birlikte olacak. Bugün bir konferans gerçekleştirilecek. Geleceğin Dini ve Dinin Geleceği isimli konferansın detaylarını konuşacağız ama öncesinde kısa bir reklam.